Yatma çakal gölgesinde, bırak yesin aslan seni. İncir ağacından oklava, mısır unundan baklava olmaz. Her anadan pehlivan olmaz, her sakal bıyık bırakıp şapka giyenden de adam olmaz.
Evet. Dar köprülerden geçmeyen, soğuk sulardan içmeyen, erlik meydanından geçmeyen, evde avradına sözü geçmeyen, horoz ötmüş tavuğa benzer.
Evet. İşini beğen. Bakalım protokola doğru bir mani söyleyeyim. İşini beğen. Aşını beğen, eşini beğen. Ama kendini beğenme. Fidan büyüt. Garip doyur, yetim besle. Ama sakın kin besleme. Oku. Okumaktan zarar gelmez. Oku ama sakın lanet okuma. Ev al, araba al, mal al, mülk al. Ne alırsan al. Ama sakın beddua alma. Çifte telli oyna, horon oyna, zeybek oyna. Ne oynarsan oyna. Ama sakın namusla ekmekle oynama.
Evet. Şimdi tabii zaman dar biraz. Tarlada buğdayım var deme, ambara girmeyince, ah ne hayırlı evladım var deme, el kızının koynuna girmeyince, ne iyi eşim var deme, zor günleri görmeyince, ne iyi dostum var deme, elde avuçta kalmayınca. Hemen bitirin, hemen.
Usta bir dakika. Arka taraftan bir özel mani istediler. Bir dakika, buradaki seyirci Pele bu tarafa gelmedi dedi. İyi dinle. Acı. Acı acı soğuk sudan içmeyen, erlik meydanında adı geçmeyen, evde avradına sözü geçmeyen, horoz gezip tavuk ötmüşe benzer.
Evet. Allah Allah!
İllallah.
Muhammedur Resulullah!
Baş pehlivanlarımızın çeyrek finaline
O güzel ellerinizi artırın hep beraber!
alkışlarla diyelim başla.
Allah vermemesin. Recep abi hemen hakem heyetinin yanına Recep abi. Cazgır Recep evet. Boylarında dereceye giren pehlivanlar kürsüye gelsinler. Boylarında dereceye giren pehlivanlar kürsüye gelsinler.